Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Mert Efe. Bir önceki videomda örnek bir strateji yazmıştık. Bu videomda da strateji yazımını pekiştirmek adına farklı bir strateji daha yazacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğen ve zil butonunu basmayı unutmayın. Hazırsak başlayabiliriz. Pine Script editörümüzü açtık arkadaşlar. Buraya öncelikle indikatörlerimizi ekleyelim. Bir tane EMA ekleyelim. Bir tane ADX indikatörünü ekleyelim. Bir tane Aroon indikatörünü ekleyelim. Son olarak da DMI indikatörünü ekleyelim. Bütün değerleri arkadaşlar parametre olarak gelen değerlerle kullanacağım. Sadece EMA'yı burada girdi olarak 50 vereceğim. Şu şekilde. Stratejimiz aslında çok basit arkadaşlar. ADX indikatörü 25'ten büyükse, kapanışlar EMA ortalamasının üstündeyse, Aroon'da yükselenler yani alış çizgisi 90 ve üzerindeyse, DMI da al konumundaysa alış sinyali verecek. Bunların tam tersi durumunda da satış sinyali verecek. Çok fazla burada o noktaları aramayacağım. Direkt yazılıma geçeceğim arkadaşlar, hızlı olması açısından. Şimdi burada ilk yapmamız gereken şey şu. Öncelikle aç deyip gösterge deyip yeni bir indikatör ekliyoruz ve bunu kaydet diyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan buraya test 1 diyelim. Kaydet dedik ve bunu grafiğe ekledim. Hatta şu komut dosyam kısmına da test 1 yapalım şu şekilde. Test 1 diyelim. Overlay eşittir true diyelim. Bunu kapatalım. Kaydet diyelim. Ekle diyelim. Buraya geldi arkadaşlar. Şu pilotu şimdilik display eşittir display nokta none diyorum. Şu şekilde. Bunu tekrardan kaydet dedim. Şimdi ilk olarak EMA'yı ekleyelim. EMA'nın source koduna ulaşmak için bakın şurada süslü parantezler var. Orayı tıklıyorum. Burada ne varsa şu şekilde kopyalıyorum. Bir önceki videomuzda da EMA kullanmıştık. Şu indikatör yazısına kadar olan kısmı kopyalıyorum. Geliyorum kendi stratejimizin kaynak kodunu açıyorum. Şuraya şu şekilde EMA yazalım. Şöyle yapalım. EMA'nın arkadaşlar çıktısı şurada. Direkt şu aşağıdaki tüm bu kısımlar tamamen çizimle alakalı kısımlar. Burayı siliyorum şu anda. Uzunluğumuzu 14 ayarlamıştık. Source'umuz da kapanış değerleriydi. Şu şekilde. Bunun ismini de EMA diyelim şu şekilde. Tamamdır. EMA'yı ekledik arkadaşlar. Ama biz EMA'yı kaçlık ayarlamıştık? Şurada 50'lik ayarlamıştık. O yüzden şuraya 50 yapacağız. Ondan sonra ADX'i ekleyelim. ADX diyelim. Bunu kaydet diyorum. Kaydettikten sonra EMA'yı kapatabiliriz artık burada. ADX'e geldim. Şurada süslü parantezi tıklıyorum.
Kaynak kodu açıldı gördüğünüz gibi. Hemen şu şekilde indikatör yazısına kadar olan kısmı kopyala diyorum. Kendi kodumuza dönüyorum ve ADX'in altına kopyala dedim. ADX'te de default değerler 14'e 14'müş. Bunları nerede kullanıyor? Bakın ADX'i şu fonksiyonun içinde kullanıyor. Şurada bir fonksiyon var gördüğünüz gibi. Bunun içerisinde kullanıyor. Burada da ayrı bir fonksiyon var. Bu fonksiyon da şu fonksiyonun içerisinden çağrılıyor. Yani ben buraya dlen yazan yere 14, ADX yazan yere default değeri 14'müş çünkü 14 diyeceğim. Ve şu iki değişkeni de kaldırabilirim. Tabi bu 14'e 14 kısımlarını değiştirebilirsiniz. Çizim istemiyorum. Bunu da kaldırdım. Daha sonra Aron'u ekleyelim. Öncelikle bunu kaydetmemiz gerekiyor. Aron'u açtık arkadaşlar. İndikatör yazısının olduğu yere kadar kopyaladım. Ctrl-C dedim. Yazılımımıza döndüm. Şuraya koydum. Uzunluğu 14'müş. Zaten bunu şuralarda kullanılıyor. Çok fazla yerde kullanıldığı için ben bunu direkt şurada 14 diyebilirim. Upper dedi, yani alış sinyallerinin top yaptığı, yani yüze yaklaştığı noktalar yükselme trendinde olan kısımlar. Lower dediğimiz, yani satışların olduğu kısım yüze yaklaşırsa burada da düşüş trendini simgeliyor. Aron indikatörünün detaylı kullanımını internette görebilirsiniz. Upper yükseliş trendini, lower da düşüş trendini belirtiyor. Şimdilik şunları tutalım, silmeyelim. Birazdan bakarken ihtiyacımız olabilir. ADX'i de kaldırdım. Bunu da kaydet dedim şu şekilde. Daha şunları yoruma çekelim. Grafiğin üzerinde gözükmesin. Kaydet diyelim. Ve Aron'u da kaldırdım. DMI'ye geldik arkadaşlar. Hemen DMI'nin kaynak kodunu açtım. İndikatör yazan yere kadar aldım ve kopyaladım. Kendi kaynak kodumuza geçtim. Şuraya DMI diyelim ve yapıştıralım. DMI'yi de kaldırabiliriz artık. Burada plus ve minus'u kullanıyoruz. Şuna 14 diyelim. Şu uzunluğu da 14 diyelim şu şekilde. Plus ve minus kullanacağız. Yani pozitif yönsel gösterge negatif yönsel göstergeyi yukarı doğru kesiyorsa al sinyali veriyor. Aşağıya doğru kesiyorsa sat sinyali vermekte. Stratejilerin üzerinde çok fazla durmayacağım arkadaşlar. Sadece bu tarz bir stratejiyi nasıl yazılıma dökebiliriz, onun üzerinde durmak istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bütün indikatörlerimizi tek tek ekledik. İstediğimiz değerleri verdik. Şimdi de bunların birleştirerek nasıl satış stratejisi haline getirebiliriz ona bakalım. İlk kuralımız neydi? Kapanışlar EMA'dan büyük olacaktı, değil mi? Hemen EMA buy condition diyorum. Eşittir diyorum.
Close büyük EMA. Burada EMA dediğimiz kısım şuradaki EMA'nın sonucu. İkinci şartımız neydi arkadaşlar? ADX indikatörü 25'ten büyük eşit olacaktı. ADX indikatörünün çıktısı şurasıydı. Bakın şu. Hemen bunu büyük eşit 25 diyorum. Üçüncü şartımız neydi arkadaşlar? Aron'ın satış çizgisi 90 ve üzeri olacaktı. Hemen şuradan gelelim. Bakın upper Aron alt çizgi by condition eşittir dedim. Upper büyük eşit 90 diyorum. DMI'ın koşulu neydi? DMI by condition, sanki condition şu şekilde değil, şurada bir şöyle, burada şu şekilde eşittir. DMI'de de arkadaşlar neydi? Plus minüsü yukarı doğru kesecek veya pozitif yönsel gösterge negatif yönsel göstergenin üzerinde olacak. Parantez açalım. Önce yukarı doğru kesmeyi yapalım. Crossover dedim. Plus pozitif yönsel gösterge negatif yönsel gösterge yukarı doğru kesecek veya plus büyük minüs diyelim. Burada da pozitif yönsel gösterge negatif yönsel göstergeden büyük olacak. Bir de ek bir şart koyalım. DMI'ın eğimi, yani pozitif yönsel göstergenin eğimi yukarı doğru olsun. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir önceki pozitif yönsel gösterge küçüktür şu anki pozitif yönsel göstergeden olur. Onu şu şekilde yapabilirim. Eğimi mesela şu şekilde algılayacaksak şurası şu anki zaman, şu bir önceki zaman diyelim. Şuradaki değer şuradaki değerden küçükse bu yukarı doğru bir trend var demektir. Gördüğünüz gibi. Tam şöyle olsaydı şu şu anki zaman, şu da bir önceki zaman. Eğer ki bir önceki değer şu anki değerden büyük olsaydı o zaman aşağıya doğru bir eğim olmuş olurdu. Biz yukarı doğru bir eğim bakıyoruz. Neden? Çünkü para girişinin pozitif yönlü olmasını istiyoruz. O yüzden bir önceki, yani şu değerin şu anki değerden küçük olmasını istiyorum ki yukarı doğru eğim olsun. Hemen çizimi kaldır diyelim. DMI'de de kuralımız buydu arkadaşlar. Şimdi by condition eşittir diyelim. EMA şartını yerine getirmeli. ADX şartını yerine getirmeli. Aron şartını yerine getirmeli. DMI şartını yerine getirmeli. Şu şekilde. Bu bizim şöyle yapalım. Satın alma stratejimiz olsun. Bunun tam tersi de satma stratejisi olsun. Hemen şunu kopyalıyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle yaptım. Şu buy yazan yerlere öncelikle sell yapalım. Sell, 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 sell dedim. Şurayı da sell condition'ımız olsun. Bu da şuradaki şartları sağlasın. Tam tersi derken ne yapacaktık? Close değerleri EMA'nın altına inmeli. Hemen şu şekilde yaptım. ADX içinde ADX değeri 25'in altına inmeli. Şu şekilde. Upper değeri değil, satın almada şurada vardı. Lower değerinin 90 ve üzeri olması gerekiyor.
Buy condition'da da arkadaşlar pozitif yönsel gösterge negatif yönsel göstergeyi aşağıya doğru kesmesi lazım. Hemen şu kısmı da over değil under yaparsak aşağıya doğru keserse dedim. Veya pozitif yönsel gösterge negatif yönsel göstergeden küçükse şu şekilde ve eğim aşağıya doğruysa. Eğim aşağıya doğruysa neydi arkadaşlar? Bir önceki pozitif yönsel göstergenin şu anki pozitif yönsel göstergeden büyük olması gerekiyordu. Yani şöyle bir eğimse şurası şimdiki zaman, şu bir önceki zaman, şuranın şu anki zamandan büyük olması gerekiyor. Zaten bir önceki değer şu anki değerden büyükse dedik. Şöyle çizimi kaldır diyelim. Kısımları yanlış yere kopyalamışım. Hemen şurası şurada olacaktı. Şu kısmı alalım. Şuraya koyalım. Satın alma kısmını yazmışız. Şu değerde şurada olacaktı. Şu kısmı alalım. Onu da şuraya koyalım. Satın almada upper 90'dan büyük eşitse, pozitif yönsel gösterge negatif yönsel gösterge yukarı yönlü kesiyorsa veya negatif yönsel göstergeden büyükse, bir önceki pozitif yönsel gösterge şu ankinden küçükse, yani eğim yukarı doğruysa, burada da lower yani satış baskısı 90 ve üzerinde mi ona bakıyoruz. DMI'de da tam tersi aşağı yönlü kırılmışsa ve eğim aşağıya yönlüyse satış gelsin dedik. Satın alma ve satma şartlarımızı ortaya koyduk. Şimdi de bunu yazılıma dökelim. Hemen her zaman yaptığımız gibi is buy eşittir false diyelim. Daha sonra if buy condition ve is buy daha önce satın alma yoksa, yani şurada satın aldık, burada tekrar satın al sinyali geldiyse tekrar satın almayacak. Ta ki satın aldığımız hisseyi satana kadar. O yüzden bir kez satın alma sinyali gelince bu sadece daha önce satın alınmamışsa bu hisseyi satın alacağız. Hemen buraya is buy nokta eşittir true diyorum. Şuna eşit eşit diyorum. Buraya da label nokta new ile yeni bir label ekleyelim. Bar index y'miz şimdilik 0 konumunda olsun. Sinyalimiz al sinyali. Color'ımız color nokta green olsun. Text color'ımız color nokta white olsun. Y location'ımız mumun altında olsun. Stil olarak da label nokta style label up olsun. Bu şekilde. Yani al sinyali geldiği zaman şurada bir kutucuk çıkacak. Hemen o barın altında. Hemen arkasından satış için olan şartımızı koşalım. If sell conditions'a ve is buy eşit eşit true'ysa. Bu ne demekti? Daha önceden bu hisseden satın alınmış mı diye sorguluyorduk. Eğer burada satın almışsak true'yu çekiyoruz. Satış işlemi ancak bu true ise gerçekleşiyor. Hemen bunu da şu şekilde is buy eşittir false dedim. Şunu kopyalayalım. Şöyle. Bu da sat sinyali olacak. Kırmızı bir box versin. Barın üstünde olsun. Kutucuk da aşağıya doğru baksın. Gördüğünüz gibi bunu da yaptık ve kaydet diyorum. Kaydet dediğimde stratejimiz çalışmış oldu. Burada satın al geldi. Burada sat sinyali geldi. Burada satın al geldi. Burada sat sinyali geldi. Stratejinin ne kadar başarılı veya başarısız olduğunu şu an tartışmıyoruz. Şu an sadece elimizdeki indikatörlerle nasıl strateji yazılır onu göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir önceki videomda aynı konuyla alakalıydı. Bu videoda bu olayı pekiştirme üzerine çekildi. Buradan al geliyor, buradan sat geliyor, al geliyor, sat geliyor. Tabii ki buradaki değerleri değiştirerek çok daha başarılı strateji elde edebilirsiniz. Şöyle 4 saatliğe gidelim. Daha fazla belki sinyal üretir. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi Pine Script dilini kullanarak strateji bu şekilde yazılıyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen ve zil butonuna basmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.